Selam! Bugün kendime aldığım ilk arabamı süslüyoruz. Burada arabayı teslim aldım. Aşırı mutluydum. Plakayı da asp yaptırdım tabii ki. İlk olarak böyle patili tüylü çok tatlı bir koltuk minderi aldım.
İ
Benden sade bir araba beklemiyorsunuzdur umarım. Ve arabadaki bütün kemerlere böyle süsler aldım.
Ve
Hello Kitty'li, Stitch'li falan bayıldım. Ve internette gezinirken kapibaralı çok tatlı bir peçetelik buldum. Tabii ki bunu da aldım.
Dım.
Direksiyonum leoparlı olmazsa gerçekten bu arabayı süremezdim. Ve arka cama da Hello Kitty'nin bu kurdelesinden yapıştırdım. Ve arabanın tablet kısmı için on tane Sonny Angel aldım. Hepsini yan yana yapıştırdım. Hem arkadan hem önden o kadar güzel duruyorlar ki.
Hem
Bu araba süsünü Japonya'dan almıştım.
Bu
Arabayı manifest etmiştim bildiğiniz.
ve
Araba kullanmayı çok iyi bilmediğim için bir uyarı da yapıştırdım. Bu kedi koyduğum kısma daha bir sürü şey ekleyeceğim. Şimdilik sade bıraktım. Biliyorsunuz Tesla'ların anahtarı kart şeklinde olduğu için böyle bir kartlık aldım. En sevdiğim makyaj malzemelerimin de arabada durmasını istediğim için onu da torpidoya koyuyorum. Yine tabii ki Hello Kitty'li bir çantanın içine arabada lazım olabilecek toka, yara bandı, tarak gibi şeylere ekliyorum. Yine arkadaşlarımı da düşünerek arabaya bazı abur cuburlar ekliyorum.
Yine
Sonuç olarak arabam böyle gözüküyor. Ben gerçekten aşık oldum. Sizce nasıl olmuş?